Sevgilim bu adam mı?
Evet. Nasıl? Çok tatlı değil mi? Hayatımın aşkı ya. Nasıl yakışıklı değil mi? Şş. Baştan söyleyeyim, uzak dur ha, o benim. <laughs> Şaka şaka. Görüyor musun, sabahtan beri telefonla konuşuyor. Ha, gel de şüphelenme yani. Kimle konuşuyor olabilir ya? Zeyno, mutlaka öğrenmem lazım. Bana yardım edeceksin değil mi?
Bana bak öğretmen. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Kızıma iftira atma. Anladın mı? Böyle konuşma hakkını nereden buluyorsun sen be?
Ben olanı anlatıyorum. Yusuf denen adam parkta beni tehdit etti. Müjgan'dan uzak dur dedi. Müjgan'ın gönlünde başkasının olduğunu söylemeye getirdi. Her şey ortada işte.
Sen ne diyorsun?
Dede, dede iyi misin? Dede, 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 dede.
Dündar amca. Dündar amca sakin olun, iyi misiniz?
Dedeciğim dilaltı hapın nerede?
Dündar amca hastaneye gidelim mi?
Çekil oradan hadi. Senden gelecek iyilik Allah'tan gelsin.
Ben sadece olanı anlatıyorum.
Hala konuşuyor ya, hala konuşuyor. Çık git bahçemden, çık git.
Ben kimseye iftira atmıyorum. Yusuf denen adam beni tehdit etti. İnanmazsan torununa sor.
Bana bak, ben sana kızımın adını ağzına alma demedim mi? Utan be adam, utan. Yusuf onun abisi sayılır. Terbiyesiz herif.
O zaman niye gelip beni tehdit ediyor? Niye kızdan uzak dur diyor?
Ben istedim. Sen benimle görüşmek isteyince Yusuf abi seninle konuşsun diye ondan yardım istedim. Ben gönderdim onu dede.
Gördün mü? Duydun işte. Anladın mı? Hadi defol. Çık git buradan. Bundan sonra da namuslu kızlara iftira etme.
Peki. Öyle olsun.
Dedeciğim iyi misin? Dede, dede iyi misin? Ha?
İyiyim güzel kızım, iyiyim. Yeter ki sen üzülme. Sen <laughs> üzülme be kızım. Hep gül sen.